Yüreğimizi yakan, bizi böyle kalbimizden hedef alan haberlerden biri yine İstanbul'dan gelmişti sevgili izleyenler. Fakat bir parantez açmak istiyorum. Sağlık çalışanlarını son günlerde çok kötü andık. Bu da beni korkutuyor. Sağlık çalışanlarına şiddetin artacağı yönünde haberleri daha çok alırız diye bir uyarı yapmak istiyorum. En azından bir parantez açmak istiyorum. Pandemi döneminde biz birbirimizden korkarken, evlerimizden çıkamazken, hayatımızı durdurmuşken, birbirimize, sevdiğimize dokunmaya korkarken sağlık çalışanları, doktorlar, hemşireler, isimsiz beyaz önlük giyen kahramanlarımız hastanelerde can verdi bizi kurtarmak için, o korkunç hastalığa çare bulabilmek için. Emeklerine binlerce kez teşekkür olsun. Biz korkunç bir azınlığı konuşuyoruz. İstanbul'da oldu olay. Yeni doğan çetesi dedik fakat bildiğiniz bebek katilleriydi. Korkunç bir azınlıktı. Kendi aralarında bir karar almışlar. Ha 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 çekeceğim fişini, şu ölse de maçım var akşam diye. Ee, mesleklerini şeytana satmışlar S G K'dan sekiz bin lira almak uğruna. Ve bu korkunç insanlar yüzünden en az on iki bebeğimizi kaybettik. Adalet peşlerini bırakmadı, orası ayrı. Fakat en büyük cezaları da o vicdanla bir ömür boyu hayatta kalmak olacak, kendileriyle yaşamak olacak bu insanların. Bunu da belirtmek isterim. Emekleri unutulmasın o kıymetli insanların diye. Sevgili izleyenler, bir vaka daha patlak verdi. Üzülerek söylüyorum. Yeni doğan yoğun bakım ünitesinde skandal iddiası var bir kez daha. Haber bu kez Bursa'dan. Arzu ve Ali İmran Utku çifti dört yıl önce rutin kontroller için sapasağlam hastaneye götürdükleri bebeklerini yüzde doksan dokuz engelli olarak geri aldı. İddiaya göre talihsiz bebek hastanede verilen mama yüzünden nefessiz kalmıştı. Aile şikayetçi oldu. Tüketici mahkemesinde görülen davada hastane kusurlu bulunmadı.
Bir vampirliğini göster hadi. Değil mi abi, gülüyor. Sağlıklı doğmuş beş günlük bir bebeği bizim elimizden alıp öldürüp bize ölü teslim ettiler.
İhmal yüzünden dört yıldır ne geceleri kaldı ne gündüzleri. İsyandalar. Çünkü sapasağlam kucaklarına aldıkları oğulları özel bir hastanenin yoğun bakımında verilen mama yüzünden yüzde doksan dokuz engelli kaldı.
Biz o hastaneden güle oynaya girdik, ağlayarak tabutla çıktık. Yani küvezin içerisinde çıkarttılar ve üç saat geciktirmeyle çıkarttılar.
Arzu ve Ali İmran Utku çifti dört yıl önce çocukları Feramis Utku'yu kucaklarına aldı. Doğumdan beş gün sonra rutin kontroller için Bursa'da gittikleri özel hastanede doktorlar bebeğin sarılık olduğunu söyledi. Feramis bebek yoğun bakıma alındı. Hastanede verilen mama bebeği soluksuz bıraktı. Bebeğin duran kalbi dakikalar kaldı. Oksijensiz geçen o sürede beyin hasar aldı.
E niye böyle bir şey oldu? Hani çocuğun başına bir şey mi geldi? Yok, aniden durdu. Bir şey gelmedi. Hani bir sebepten dolayı değil. An- anlık da kalp durabilir falan dedi bize böyle.
üç saatlik bir gecikme ile bebek başka bir özel hastaneye sevk edildi. Gerçek de orada ortaya çıktı.
Oraya gittiğimizde de biz çocuğun e, boğulduğunu, akciğerine mama kaçtığını biz gittiğimiz özel hastanede öğrendik. Oradaki doktor dedi ki sizin bebeğiniz boğulmuş. Bize dedi ki üç dakika kadar kalbi durdu dedi.
O olay olan hastanede e, ve yüzde doksan dokuz engelli olarak çıkardık. Hem beyin hem de fiziksel olarak hasarıyla çıkarttık.
Utku ailesi özel hastane doktorlardan ve hemşireler hakkında suç duyurusunda bulundu.
Savcılık e, o günkü görevli, ilk hastanedeki görevli personelin, e, doktorun, hemşirenin ifadelerini alıyor. Hemşire ve doktorların ifadeleri birbirleriyle tamamen çelişkili.
Tüketici mahkemesinde görülen davada hastane kusurlu bulunmadı. Engelli kalan bebeğin ailesi de bir üst mahkemeye başvurdu.
Özel hastanelerin e, şikayetleri tüketici mahkemesinde, yani bir içecek aldım da bozuk çıktı dercesine tüketici mahkemesinde görülüyor.
Şimdi tek istekleri var, o da ihmalleri olanların hak ettikleri cezayı almaları.
Hadi gel hadi. Bir vampirliğin göster hadi. Değil mi abi, gülüyor.